Ezberlediğim kadar yaşamadım seni. Yırtık bir sayfa gibi kaldım hayatında. Şimdi buruşturulup atıldım ellerinden sevgilim. Bu gece müsaade et sana bir şiir sarayım. Şairini sonra öldürürsün. Resimlerin bozuk bir saat gibi göğsümde duruyor. Yetişemiyorum zamana, bir boşluktayım. Göğü yırtsam sesim ulaşmaz sana. Geceye bırak bu kara hüznü. Şairini sonra öldürürsün. Bak, kekeme kaldım bu aşka. Dilim dönmüyor bu çağa. Ne zaman sevmeye yeltensem, bir yenilgiyle kundaklanıyor yüreğim. Sonra acısı dinmek bilmiyor kalbimin. Vedaysa veda, ayrılıksa ayrılık. Yeter ki yüzün hep güleç kalsın. Gelip yaşamışım şu kaç yıldır ve sevmişim seni kalu beladan. Yitip gidecek bir ömrü sakınmam senden. İki kelimen ile şenlenir dünyam. Susuyorum, susuyorsun. Mahrum etmene kızıyorum, anlamıyorsun. Bu boş dünyamda küçük bir umut tanecisin gözümde. Boşuna avunma diyen diline kızıyorum. Şairini dinle lütfen. Sonra öldürürsün beni yine.